Dış cephe ısı yalıtımı, insanların konforlu bir yaşam sürebilmeleri için yaşam standartlarının yirmi ila yirmi iki derece sıcaklıkta yüzde elli bağım, bağıl nem oranına sahip olmaları gerekiyor. Bizim ülkemizde yazın yirmi derecenin üstünde bir sıcaklık seyrettiği için, kışın ise tam aksine yirmi derecenin altında bir sıcaklık seyrettiği için sıcak havadan soğuk havaya geçen transferi engellemek için yaptığımız işleme biz ısı yalıtımı diyoruz. Isı yalıtımı yapılarda, e, öncelikle eski yapılarda e, bina içlerinde yosunlanma, terleme, su alımı, e, yoğuşma gibi durumlarda yapılması öngörülüyor. Binanın dışlarında ise çatlamalarda, çatlamadan doğan e, su alışlarında, e, korozyonlarda, dökülen sıvalarda hissettiğimiz an derhal yapılması gerekiyor. Binalarda ısı yalıtım yönetmeliği e, yirmi dört bin kırk üç sayılı resmi gazetede yayınlandıktan sonra iki bin yılından itibaren binalarda zorunlu hale getirilmiştir. Bununla birlikte e, hazırlanmış olan T S yirmi beş standartlarında yeni yapılan binalarda e, o formun standartları doğrultusunda binalarımız yalıtım yaptırılıyor.